Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık.
Değerli izleyiciler, İsrail'in ne hedeflediğine bakmak için Netanyahu'nun dün Birleşmiş Milletler'de, daha doğrusu 2 gün önce yaptığı konuşmaya bir bakalım. Şu gördüğünüz, bunu Birleşmiş Milletler'de konuşuyor Netanyahu. Elinde iki harita var. The curse. The curse lanet demek. Yani o işte insanın başını belaya sokan, lanet getiren, kötülük getirenler demek. Burada gördüğünüz gibi Lübnan, Suriye, Irak ve İran'ı siyah işaretlemiş değerli izleyiciler ve buralardan gerekenleri yapacağız diyor. Yani zaten şu an Lübnan'ı bombalıyor. Irak'ta bir şey yapmıyor ama orada da İran etkisi var. Ve yine İran aynı şekilde ki Lübnan'ı da, Suriye'yi zaten sürekli bombalıyor. Lübnan'a da dün akşam kara harekatı başlattı değerli izleyiciler. Lanet diyor. Blessing dediği de yani iyi olanlar. Burada gördüğünüz gibi Suudi Arabistan, BAE böyle buraya doğru bir harita çizdiğini de söyleyelim. Mısır, Sudan, Suudi Arabistan ve oralara karşı da böyle daha iyi bir harita çiziyor değerli izleyiciler. Ama şu fotoğraf zaten dün söyledi. İran, Irak, Suriye, Lübnan, bunların bitirilmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü Hamas işte onlara göre Filistin'de İran tarafından destekleniyor. Lübnan aynı şekilde İran tarafından destekleniyor. Irak'ta İran'ın etkisi var ve Suriye'de yine kendilerine düşman olduğunu düşünüyor kendi açısından Netanyahu.